Başarılar gelir geçer, Asaletin bize yeter. Deplasmanda Samiyen'de ultrAslan hep seninle. Ölüm varmış, korku varmış, bu dünyanın sonu varmış. Bizim için yoktur tasa, kalbimde sen yaşadıkça. Başarılar gelir geçer, asaletin bize yeter. Deplasmanda Samiyen'de ultrAslan hep seninle. Ölüm varmış, korku varmış, bu dünyanın sonu varmış. Bizim için yoktur tasa, kalbimde sen yaşadıkça. Başarılar gelir geçer, asaletin bize yeter. Deplasmanda Samiyen'de ultrAslan hep seninle. Ölüm varmış, korku varmış, bu dünyanın sonu varmış. Bizim için yoktur tasa, kalbimde sen yaşadıkça. Başarılar gelir geçer, asaletin bize yeter.